Evet arkadaşlar, merhaba. Ee, Nostaljik oyun serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz. Topluluk kurallarını da zaten görmüşsünüzdür. Bir oylama yaptık. İki tane nostaljik oyun seç. Ya amına kodum. Ben direkt oyuna başlatayım da. Allah'ım yarabbim ya. Biri ateş ediyor, biri pençe saldırıyor.
Good morning and welcome to the Black Mesa Transit System.
Saçmalık ya.
This automated train is provided for the security and convenience
Ben bahsetmeye devam edeceğim. Bir de oyun sesini az kısmak istiyorum. Şöyle.
of the Black Mesa Research Facility personnel.
Şimdi anlatayım arkadaşlar. Ee, bildiğiniz üzere Half-Life'a başladık.
The time is eight forty-seven A M Current topside temperature is ninety-three degrees, with an estimated high of one hundred and five.
İşte Tomb Raider iki mi yoksa Half-Life Source mi yani? Half-Life Source bu tabi. Hani biraz daha gelişmiş bir versiyonu, biraz daha. Half-Life seçtiniz.
The Black Mesa compound is maintained at a pleasant sixty-eight degrees at all times.
Güzel oldu. Ben de zaten Half-Life'la başlamak isterdim. Ama Tomb Raider iki o da gerçekten <laughs> gerçekten güzel bir oyun. Hani dönemine göre başarılı ve güzel bir oyun. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor.
This train is inbound from Level three dormitories to Sector C test labs and control facilities.
Kısa tutmaya çalışacağım bölümleri. on beş dakika, yirmi dakika falan. Hani burayı bir tanışma faslı olarak bir beş dakika tutmayı düşünüyorum aslında.
If your intended destination is a high security area beyond Sector C, you will need to return to the Central Transit Hub in Area nine and board a high security train.
Çok da şey yapmayacağım. Bahsetmeyeceğim işte oyundan falan. Ya çünkü bu kısmı hepimiz biliyorsunuzdur ki hikayeyi, hikayeyi hani e, direkt bilmiyorsanız gidin belgesellerini izleyin.
If you have not yet submitted your identity to the retinal clearance system, you must report to Black Mesa personnel for processing before you will be permitted into the high security branch of the transit system.
Bu videodan çıkın gidin belgesellerini izleyin. Çok güzel bir hikayesi var gerçekten. Ben seviyorum şahsen ama bence bunu <coughs> geberiyorum. Bence benden de izleyebilirsiniz. İngilizceniz varsa. Yani oyun Türkçe yine.
Due to the high toxicity of material routinely handled in the Black Mesa compound, no smoking, eating, or drinking are permitted within the Black Mesa transit system.
Türkçe şeyleri var. Arayüzümüz vesaire ama her boku anlayacak kadar da İngilizcem yok açıkçası.
Please keep your limbs inside the train at all times.
Şöyle göstereyim ben de bari içeride boş boş gezmektense.
Do not attempt to open the doors until the train has come to a complete halt at the station platform.
Şu ışıklar çok güzel, hoşuma gitti bu arada, o içeriye giren şeyler, tozlar vesaire.
In the event of an emergency, passengers are to remain seated and await further instruction.
Çift kulaklıkla izleyin bu arada o şeyi, oyunu.
If it is necessary to exit the train, disabled personnel should be evacuated first.
Eğer kulaklığınız varsa.
Please stay away from electrified rails and proceed to an emergency station until assistance arrives.
Yani oyunu da çift kulaklıkla oynayın bu arada. Ona göre bir ses şeyi düzenlemişler. Yani oyun bir yandan korku, bir yandan da çatışma falan. Evet evet korku oyunu bir nevi ya. Ya çünkü zaten atmosfer, hani sadece bundan bahsetmiyorum. Counter bir nokta altıda da aynı şekilde korku gibi yani. Çok korkunç abi ya Valve'ın oyunları. Hani o <coughs> bilmiyorum.
Ne kadar da etrafta insan olsa da bir şekilde sen, sadece sen varsın hissiyatını veriyor bu oyun. Bu yüzden korka, korku, korkuyorum, evet.
A reminder that the Black Mesa Hazard Course Decathlon will commence this evening at nineteen hundred hours in the Level three facility.
Evet. Gordon Freeman yirmi yedi yaşında. Erkek. Eğitim. Doktor Met Kurum. Kurum. Kura, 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 what the fuck?
The semifinals for high security personnel will be announced in a separate secure access transmission.
Abi ya.
Remember, more lives than your own may depend on your fitness.
Üçüncü seviye yetki iyi mi? Yani yoksa birinci seviye mi en iyisi?
Do you have a friend or relative who would make a valuable addition to the Black Mesa team?
<coughs>
Immediate openings are available in the areas of materials handling and low clearance security.
Yani bu oyunun bölümünü neden yapmışlar acaba?
Please contact Black Mesa personnel for further information.
Dinlemek için mi şu kadını?
If you have an associate with a background in the areas of theoretical physics, biotechnology, or other high-tech disciplines, please contact our Civilian Recruitment Division.
Evet, burada ışık biraz sıçtı galiba. <laughs> Of of. Bilemiyorum. Bu bölümü gerçekten neden yaptılar acaba ya?
The Black Mesa Research Facility is an equal opportunity employer.
Hani çok merak ediyorum. Yani gerçekten bekletmek için de yapmış olabilirler yani. Ne bileyim, oyunun yavaş bir teması olsun istiyorlardı. Bir de şu fiziğe bakar mısınız arkadaşlar bak. İlerlerken zıplayınca arkaya düşüyorsunuz. Yıl iki bin on lan. Tabi şeyde de var bu. doksan dokuz versiyonunda da var.
A reminder to all Black Mesa personnel. Regular radiation and biohazard screenings are a requirement of continued employment in the Black Mesa Research Facility.
Ay.
Missing a scheduled urinalysis or radiation check is grounds for immediate termination.
Evet, klasik doktor ve yanında G-Man.
If you feel you have been exposed to radioactive or other hazardous materials in the course of your duties, contact your radiation safety officer immediately.
Evet, sizinle çok işimiz olacak G-Man. G-Man'in olayı neydi tam olarak? Ben hikayesini bilmiyorum bu oyunun ya. <coughs>
Work safe. Work smart. Your future depends on it. Now arriving at Sector C Test Labs and Control Facilities.
Sonunda geldik. Ee, yani bu bölüm böyle olsun. Kaç dakika oldu bilmiyorum. üç dakika mı beş dakika mı ama bir dahaki bölümde görüşürüz. Zaten bir dahaki bölümde hemen şimdi çekeceğim zaten pat diye ve evet, bay bay.